Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kemikli etin yanında ne gider sorusunu yanıt vermeye çalışacağız. Siz de böyle videolardan daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımıza like atabilirsiniz. 1. Fırında kremalı patates. 2. Dereotlu sebze sote, mevsim sebzeleriyle. 3. Fırında makarna, beşamel soslu. 4. Domatesli pilav. 5. Zeytinyağlı enginar dolması. 6. Patates püresi. 7. Sebze haşlama. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.